Türkiye'de cezaevlerinde bulunan mahkumlar ve ailelerinin beklediği bir konu olarak ön plana çıkan af yasası, uzun bir süredir kamuoyunun gündemini meşgul ediyor. Af yasası, mahkumların cezalarının affedilmesi, indirilmesi veya belirli şartlar altında serbest bırakılmalarını içeren önemli bir düzenlemedir. Türkiye'nin tarihinde birçok kez çıkarılan af yasaları arasında, özellikle Cumhuriyet döneminin önemli kilometre taşlarını temsil edenler bulunmaktadır. Örneğin, 26 Ekim 1933 tarihinde Cumhuriyet'in 10. Yıl dönümü dolayısıyla çıkarılan Genel Af Yasası, Türkiye'nin af uygulamalarındaki dönüm noktalarından biridir. Ancak, son yıllarda benzer bir girişimde bulunulmamıştır. Bu durum, toplumda cezaevlerinde bulunan mahkumlar ve ailelerinin yaşadığı belirsizlik ve endişeyi artırmaktadır. Af yasası konusundaki beklentiler, adaletin sağlanması ve cezaevlerindeki insan haklarının korunması gibi temel prensipler etrafında yoğunlaşmaktadır. Cezaevlerinde bulunan mahkumların yaşam koşulları ve hukuki süreçleriyle ilgili artan duyarlılık, af yasasının tekrar gündeme gelmesinde etkili olmuştur. Ancak, af yasasıyla ilgili resmi bir girişimde bulunulmamış olması, konunun karmaşıklığını ve çeşitli faktörlerin dikkate alınması gerekliliğini de göstermektedir. Adaletin sağlanması, suç ve ceza ilişkisinin dengeli bir şekilde ele alınması, toplumun güvenliği ve hukukun üstünlüğü gibi ilkelere zarar vermemek adına af yasasıyla ilgili kararların dikkatli bir şekilde değerlendirilmesi gerekmektedir. Toplumun geniş kesimlerinin yakından takip ettiği af yasası konusu, gelecekte de önemli bir gündem maddesi olmaya devam edecektir. Bu bağlamda, siyasi aktörlerin, hukukçuların ve sivil toplum kuruluşlarının konuya ilişkin yaklaşımları ve önerileri, af yasasının gelecekteki tartışmalarını şekillendirecek önemli faktörler olarak öne çıkmaktadır. Türkiye'de son yıllarda adalet sisteminde yapılan düzenlemeler ve reformlar sık sık gündemde yer alıyor. Bu kapsamda, Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan yargı paketleri, hukukun işleyişini iyileştirmek ve vatandaşların adalet arama süreçlerini kolaylaştırmak için önemli adımlar içeriyor. Ancak, son dönemde af yasasıyla ilgili çıkan iddialar da kamuoyunun dikkatini çekiyor. Af yasasının gündeme gelmesi, cezaevlerinde bulunan mahkumlar ve ailelerinin uzun süredir beklediği bir konu olarak öne çıkıyor. Ancak, bu iddiaların doğruluğu ve yasanın içeriği hakkında henüz resmi bir açıklama yapılmamıştır. Bu nedenle, af yasasıyla ilgili spekülasyonlar ve tartışmalar devam etmektedir. Af yasasının çıkması durumunda, cezaevlerinde bulunan mahkumların cezalarının affedilmesi, indirilmesi veya belirli şartlar altında serbest bırakılmaları söz konusu olabilir. Ancak, bu tür bir düzenlemenin nasıl uygulanacağı, hangi suçları kapsayacağı ve hangi koşullarda mahkumların serbest bırakılacağı gibi konuların netleşmesi için resmi açıklamaların beklenmesi gerekmektedir. Af yasasıyla ilgili olarak, adalet sisteminin işleyişi, suç ve ceza ilişkisi, toplum güvenliği ve hukukun üstünlüğü gibi temel prensipler göz önünde bulundurulmalıdır. Bu nedenle, af yasasıyla ilgili herhangi bir düzenlemenin dikkatli bir şekilde değerlendirilmesi ve toplumun geniş kesimlerinin görüşlerinin alınması önemlidir.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un son açıklamasında, af yasasıyla ilgili herhangi bir çalışma olmadığını belirtmiş ve böyle bir konunun gündemlerinde olmadığını vurgulamıştır. Bunun yerine 7. ve 8. Yargı paketleri üzerinde çalıştıklarını ve ceza infaz düzenlemelerine odaklandıklarını dile getirmiştir. Yargı paketi, adalet sisteminde yaşanan gecikmeler nedeniyle mağdur olan vatandaşların hak arama süreçlerini iyileştirmeyi amaçlamaktadır. Bu kapsamda, uzun süren yargılama süreçlerinde tazminat taleplerini hızlandırmayı ve Anayasa Mahkemesi'ne başvurmadan Adalet Bakanlığı'ndan tazminat isteme imkanını sağlamayı içermektedir. Ayrıca, hüküm giyen mahkumların durumlarıyla ilgili bazı düzenlemeler de paketin içeriğinde yer almaktadır. Bakan Tunç'un açıklamaları, af yasasıyla ilgili kamuoyunda dolaşan spekülasyonları sona erdirmiş ve hükümetin önceliklerinin yargı paketleri olduğunu vurgulamıştır. Bu bağlamda, adalet sistemindeki aksamaların giderilmesi ve vatandaşların adil bir şekilde hak arama süreçlerine erişiminin sağlanması için yapılan çalışmaların önemi bir kez daha ortaya çıkmaktadır. Yargı paketinin içeriğinde yer alan düzenlemeler, adalet sisteminin daha etkin ve verimli çalışmasını sağlamayı amaçlamaktadır. Bu çerçevede, tazminat taleplerinin hızlandırılması ve mahkumların durumlarıyla ilgili adaletin sağlanması, vatandaşların adalet sistemiyle olan güvenini artıracak adımlar olarak değerlendirilmektedir. Türkiye'de adalet sisteminin işleyişi ve ceza infaz politikaları üzerine yapılan tartışmalar, son günlerde af yasası iddialarıyla bir kez daha gündeme oturdu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un son açıklamaları, kamuoyunda büyük bir merak uyandırdı. Tunç'un ifadelerine göre, henüz netlik kazanmamış olan af yasası konusu, mevcut gündemlerinde yer almıyor. Ancak, hala devam eden kamuoyu beklentileri, bu konunun yakından takip edilmesine neden oluyor. Tunç'un vurguladığı gibi, Türkiye'nin adalet sistemi ve ceza infaz politikaları üzerine gelecekte yapılacak düzenlemeler oldukça önemli. Adaletin tesis edilmesi ve hukukun üstünlüğünün korunması, bir demokrasinin temel taşlarından birini oluşturuyor. Bu nedenle, hükümetin ve Adalet Bakanlığı'nın bu alandaki çabaları yakından izleniyor. Af yasası konusundaki belirsizliklere rağmen, adalet sisteminin işleyişini iyileştirmeye yönelik çabaların süreceği öngörülüyor. Hükümetin, toplumun adalet ve hukuk alanındaki taleplerini karşılamak için çalışmalarını sürdürmesi bekleniyor. Bu süreçte, vatandaşların adalet sistemiyle ilgili beklentileri ve talepleri dikkate alınarak adımlar atılması gerekiyor. Adalet sisteminde yapılacak olan her türlü değişiklik, toplumun genel çıkarları ve adalet anlayışı doğrultusunda şekillenmelidir. Bu nedenle, af yasası gibi önemli konularda yapılacak her adımın özenle değerlendirilmesi ve toplumun geniş kesimlerini kucaklayacak şekilde planlanması büyük önem taşımaktadır.
Türkiye'nin adalet sisteminde köklü değişiklikler öngören ve özellikle terör suçlarına odaklanan yargı paketi, ülkenin içinde bulunduğu hukuki reform sürecinde önemli bir adım olarak öne çıkıyor. Paketin öne çıkan bir özelliği, örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleme eylemini müstakil bir suç olarak tanımlamasıdır. Bu sayede, suç işleyenlerin hem bireysel eylemlerinden hem de örgüt adına işledikleri suçlardan ayrı ayrı cezalandırılması öngörülüyor. Yargı paketi kapsamında, devletin güvenliği ve anayasal düzene karşı işlenen suçlara daha sert cezalar getirilmesi de dikkat çekiyor. Terörle mücadelede daha etkili bir hukuki altyapı oluşturmayı amaçlayan bu düzenlemeler, ülkenin iç güvenliğini sağlamak adına önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Ancak, yargı paketiyle ilgili yapılan reformların yanı sıra, af yasası beklentileri de hala devam ediyor. Mahkumlar ve aileleri, uzun bir süredir af yasasının çıkmasını umut ediyor. Ancak henüz resmi bir açıklama yapılmadığı için belirsizlik içerisinde bulunuyorlar. 2024 yılında bir af yasasının çıkma umuduyla bekleyen vatandaşlar, ancak hükümet, meclis ve siyasi partiler arasında ortak bir iradenin oluşması durumunda böyle bir adımın atılabileceğini biliyorlar. Aksi takdirde, af yasasıyla ilgili umutlar hayal olmaya devam edecek. Bu nedenle, af yasasıyla ilgili net bir adım atılana kadar belirsizlik devam edecek gibi görünüyor. Türkiye'de ceza adalet sisteminde önemli bir değişiklik olacağı beklentisiyle uzun süredir gündemi meşgul eden konulardan biri, af yasası gündemi olmaya devam ediyor. Af yasası, mahkumların cezalarının affedilmesi veya hafifletilmesi anlamına gelmekte olup, geçmişte ülkede çeşitli dönemlerde uygulanmıştır. Özellikle, Cumhuriyet'in 10. Yıl dönümü dolayısıyla 26 Ekim 1933'te çıkarılan Genel Af Yasası, bu konuda önemli bir örnek teşkil etmektedir. Ancak, son zamanlarda af yasasıyla ilgili somut bir adım atılmamıştır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, konuyla ilgili yaptığı açıklamalarda, şu ana kadar herhangi bir çalışmanın olmadığını belirtmiştir.
Tunç, once Leclerc 7.
Ve 8. Yargı paketleriyle ceza infaz düzenlemeleri olduğunu vurgulamıştır. Bu durum, af yasasının ne zaman gündeme geleceği konusunda belirsizliği sürdürmektedir. Türkiye'de af yasasının gündeme gelmesiyle ilgili beklentiler ise halen devam etmektedir. Ancak, mevcut siyasi ve hukuki ortamda böyle bir adımın atılması için henüz net bir zaman çizelgesi belirlenmemiştir. Bu nedenle, af yasasıyla ilgili gelecekte ne tür bir gelişme yaşanacağı konusunda belirsizlik devam etmektedir. Türkiye'deki af yasası konusundaki belirsizlik, cezaevlerinde bulunan mahkumlar ve ailelerinin beklentilerini etkilemeye devam ediyor. Özellikle, 2024 yılında bir af yasasının çıkabileceği yönündeki iddialar, cezaevlerinde bulunanların umutlarını artırmış durumda. Ancak, resmi bir açıklama yapılmadan ve siyasi iradenin netleşmeden önce, af yasasıyla ilgili umutların gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceği belirsizliğini koruyor. Af yasasının, Türkiye'deki ceza adalet sisteminde köklü bir değişikliği beraberinde getirecek önemli bir adım olarak görüldüğü açıktır. Ancak, bu adımın ne zaman atılacağı ve hangi koşullar altında gerçekleşeceği, gelecekteki süreçlerde netlik kazanması beklenen bir konudur.
Mevcut belirsizlik, cezaevlerinde bulunan mahkumlar ve ailelerinin yaşadığı umut ve endişeleri derinleştirmektedir. Öte yandan, af yasasının çıkması durumunda ceza infaz sistemi üzerinde önemli etkileri olması beklenmektedir. Ancak, bu sürecin nasıl şekilleneceği ve hangi koşullarda gerçekleşeceği konusunda net bir yol haritası oluşturulması gerekmektedir. Bu süreçte, hükümetin ve siyasi aktörlerin kamuoyunu doğru bir şekilde bilgilendirmesi ve adımlarını netleştirmesi önem arz etmektedir. Türkiye'de adalet sistemindeki aksamaların giderilmesi ve mağdur olan vatandaşların hak arama süreçlerinin iyileştirilmesi amacıyla hazırlanan yargı paketi, önemli düzenlemeler içermektedir. Uzun süren yargı süreçlerinin ve tazminat taleplerinin hızlandırılması, Adalet Bakanlığı'na başvurmadan tazminat alınabilmesi gibi hedeflerle oluşturulan bu paket, adaletin daha erişilebilir hale gelmesini amaçlamaktadır. Yargı paketinin yanı sıra, terör suçlarına yönelik cezai düzenlemeler içeren 8. Yargı paketi de önemli değişiklikler getirmektedir. Özellikle, örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleyenler için müstakil bir suç tanımı getirilmesi ve cezaların belirlenmesi, devletin güvenliğine ve anayasal düzene karşı işlenen suçlara daha sert cezalar öngörülmesi bu paketin dikkat çeken noktaları arasında yer almaktadır. Bu değişikliklerle birlikte, Türkiye'de adalet sisteminin daha etkin ve güçlü bir şekilde işlemesi hedeflenmektedir. Türkiye'nin ceza adalet sistemi ve yargı reformları, son dönemde önemli bir gündem maddesi haline gelmiştir. Adaletin daha erişilebilir hale gelmesi ve hukukun üstünlüğünün sağlanması amacıyla yapılan çalışmalar, toplumun geniş kesimlerinde büyük bir ilgiyle takip edilmektedir. Bu çerçevede, ceza adalet sisteminde önemli değişiklikler öngören ve terör suçlarına odaklanan bir reform paketi olarak dikkat çeken yargı paketi, Türkiye'nin adalet sisteminde önemli bir adımı temsil etmektedir. Özellikle, örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleyenler için müstakil bir suç tanımı getirilmesi ve cezaların belirlenmesi gibi düzenlemeler, devletin güvenliğine ve anayasal düzene karşı işlenen suçlara daha sert cezalar öngörmektedir. Ancak, af yasasıyla ilgili belirsizlikler devam etmektedir. Mahkumlar ve ailelerinin umutlarını artıran 2024 yılında bir af yasasının çıkabileceği yönündeki iddialar, henüz resmi bir açıklama yapılmadan ve somut adımlar atılmadan önce belirsizliğini korumaktadır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un konuyla ilgili yaptığı açıklamalarda, şu ana kadar herhangi bir çalışmanın olmadığını ve önceliklerinin 7. ve 8. Yargı paketleri ile ceza infaz düzenlemeleri olduğunu vurgulaması, af yasasının ne zaman gündeme geleceği konusunda belirsizliği sürdürmektedir. Ancak, belirsizliklerin devam ettiği bir noktada, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen ve 8. Yargı paketi olarak bilinen Ceza Muhakemesi Kanunu ile bazı kanunlarda ve 659 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, yasalaşarak resmi gazetede yayımlanmıştır. Bu paketin yasalaşması, Türkiye'nin adalet sisteminde önemli değişikliklerin hayata geçirilmesini sağlayacaktır.
Yargı paketi, ceza muhakemesi süreçlerini hızlandırmayı, adaletin daha erişilebilir hale gelmesini ve vatandaşların hak arama süreçlerini kolaylaştırmayı hedeflemektedir. Bu çerçevede, hukuk alanında daha adil ve etkin bir sistem oluşturulması amaçlanmaktadır.